Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaş oyunda iki tane pyroblaze kostümü alacağız. Hemen arkadaşlar Stick War'ın bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 6742 tane elmasım var arkadaşlar. Ben bu elmasları arkadaşlar yaklaşık olarak yani bakın 1-2 haftada arkadaşlar 4000 tane elmas kastım yani bayağı bir elmas kastım. Hani sürekli turnuvalara falan girdim, işte misyonlar falan oynadım, normal klasik modu falan oynadım vesaire, bir sürü altın vesaire elmas falan topladım, bir sürü çeşitli arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine pyroblaze kostüm alacağız ve arkadaşlar benim seçtiğim iki tane ilginç misyon var, onları oynayacağız. Biri arkadaşlar bayağı zor bir misyon, biri de arkadaşlar gayet bayağı ilginç bir misyon, zaten birazdan göreceksiniz. Şimdi yürü geçti arkadaşlar, şimdi ama geçmeden önce arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bir tane elmas sandık var. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar ama bakın şurada bir saçmalık var arkadaşlar. Arkadaşlar mesela saat 12'den beri açık arkadaşlar. Şu saat şu anda 5:35 arkadaşlar, bu açılan kadar ben buradan altın chest açmak istiyorum ama maalesef açamıyorum. Çünkü önceki chest açmam lazım. Bu çok saçma bir şey gerçekten de. Neyse inşallah bak bu kadar sandığı açıyorum, bak lütfen bak bir şey çık. İnşallah arkadaşlar pyroblaze kostüm çıkar da. Hani 3 tane pyroblaze kostüm almış oluruz bir videoda. Tıklıyorum bakalım ne çıkacak. Yavaş bir şekilde açsın arkadaşlar. Aha görmez bir şey çıktı lan. Oo bak Griffin çok da güzel. Ne çıktı? Oo 625 elmas çıktı lan. Oha arkadaşlar bayağı iyi, bak bu kutu bayağı değerli oldu şimdi. Bak güzel, beğendim arkadaşlar. Şu an gold chest açısından arkadaşlar bakın kaç elmasımız oldu. Arkadaşlar 7710 TL tane elmasımız oluyor. Bak eğer biraz daha bitirsem arkadaşlar 4 tane 3 tane pyroblaze kostüm alabiliriz yani bu sayesinde. Arkadaşlar buradan hangi kostüm alsak diye düşünüyorum yani. Arkadaşlar benim amacım dev almak ama hani de Voltay kostüm var yani. Dede Voltay kostüm bayağı bir iş yapıyor. Ben arkadaşlar istediğim okçu arkadaşlar pyroblaze kostüm almak, bir de arkadaşlar büyücü almak. Çünkü zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi Sword'a falan almıştım ben. Speedrun zaten arkadaşlar lav kostüm alabilir ki zaten ben Speedrun çok kullanmıyorum. Ama arkadaşlar alacak gerek yok yani. Bence seviye kostümü iyidir bence. Zaten ucuz olduğu için yani. Ben arkadaş büyücüye ve okçu almak istiyorum. Çünkü arkadaş bunlar o kadar iyi kostümler yok. Bakın buradan büyücüye pyroblaze bastım aldım arkadaşlar. Evet. Buna da arkadaşlar basıyorum ve arkadaşlar okçuyu da pyroblaze kostümünü aldım. Arkadaşlar o kadar emekle bitirdim. Elmaslar şu an 200 saniye falan gitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar misyonlara geçeceğiz. Ancak misyona geçmeden önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şu an başlıyoruz. Dediğim gibi bir tane misyon seçtim arkadaşlar. Bunların birisini 240. misyon ve 5. misyon arkadaşlar. İlk öncelikle 185. misyonu oynayacağım. 240. misyon oynayalım ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki gün batımına kadar hayatta kal. Ve Wave Tier 2 Woodland Minions diyor yani arkadaşlar. Olduğun kostümü mini düşman gelecek diyor arkadaşlar. Bir de aynı şekilde bütün birlikte kontrol ediyoruz diyor. Arkadaşlar şimdi birazdan göreceğiniz şeyi inanamayacaksınız. Şimdi hemen üzerime söylüyorum. İnsanı görüyorum arkadaşlar. Bakın kaç yükselme paramız var? 10 tane yükselme paramız var arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar burada bak okçu şu an inanılmaz arkadaşlar merak edin. Şu an okçu deneyeceğim bu arada. Okçu arkadaşlar videoyu deneyeceğim. Hemen arkadaşlar video fulluyorum. Abi çok iyi oldu var ya. Yakında arkadaşlar bütün pyroblaze kostümlerini alacağız inşallah. Sadece takipte kalın arkadaşlar. Sadece takipte kalın. Şimdi Biraz arkadaşlar manacı basmak istiyorum. Ama tek basalım aslında ya, aynen. Ya ben arkadaşlar şey yapmayalım öyle ya. Direkt büyücü basmak istiyorum arkadaşlar. Gerçi basamıyoruz ki, aynen öyle. Basamıyoruz arkadaşlar maalesef. Şimdi bu madenciler şey olana kadar acaba bizim adamlar gelir mi? O sıkıntı işte. Arkadaşlar minik düşmanlar geliyor ama sonunda arkadaşlar göreceksiniz, çok şaşıracaksınız gerçekten ama ben onu muhtemelen başa koyarım ya. O yüzden pek bir sürpriz anlamı kalmaz. Şimdi arkadaşlar bunlar büyücü çıkarsın diyeceğim. İlk önce bak arkadaşlar kamyon okçu basacağım. Bunlar şimdi falan gelir, hiç uğraşamam. Bakalım arkadaşlar okçu Pyroblaze nasıl oldu çok merak ediyorum gerçekten. Vallahi arkadaşlar şu an sadece follow kullandım. Gel bakalım ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Okçu Pyroblaze. Yani okçu arkadaşlar tabii daha iş yapar diye düşünüyorum da. Aslında vallahi daha iş yapıyor aynen. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Minik düşmana geldi şu an. Patla lan. Oğlum patlamadı, bir dakika. Abi çok iyi arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani bir tane öldüğüm diye yok oluyor. Ancak tabii almıyor. Solda arkadaşlar hasar alıyordu yani kısa menzil olduğu için. 1206 olmak üzere arkadaşlar. Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın uzaktan hallediyorum bakın. Uzaktan patlatıyorum resmen ya. Ha müthiş bir şey. Gel lan buraya bak. Minak. Spirton. Ulan bak bir şey bak, bunlara ateş etmek de bayağı zor ha. Bir dakika bunlar küçük, küçük olduğu için arkadaşlar şeyde bayağı fazla ama hasar az sanki ya bunun. Değil mi? Tam bir tane büyücü basıyorum. Patla sen. Arkadaş vuramıyor şu an, boşa sıkıyor. Görüyor musunuz? Öyle bakma oğlum biliyorum da. Şu an boşa sıkıyor arkadaşlar. Mesela büyücümüz gelsin, büyücüyle deneriz şimdi. Arkadaş bakın şimdi uzaktan komandaları alacağım şimdi onları. Bakın iyi izleyin. Görüyor musunuz? Çok iyi bir şey değil mi? Yani direkt okçular arkadaş kafasına headshot attım, hepsi öldü bir anda. Müthiş bir şey. Yani kesin arkadaş okçu çok daha iyi iş yapıyor. Şimdi arkadaş bakalım büyücü nasıl iş yapacak. Büyücüyü çok merak ediyorum. Arkadaş videolarını izledim, büyücü bayağı bir iş yapıyordu ama ben arkadaşlar hiç okçunun Pyroblaze videosunu falan izlemedim. O yüzden okçu bayağı merak ediyordum yani. Aldım gerçekten iyi oldu arkadaşlar. Okçu bayağı beğendim. Şimdi büyücüye bir tek gideceğim ama arkadaşlar ama okçular falan gelse sıkıntı şimdi. Benim yavaşlat alabilirler arkadaşlar bana. Bir tane daha büyücü basıyorum. Büyücü ordusu yapacağım. Aynen öyle bak, okçu geldi şu an. Abi çok iyi lan. Şu hepsi öldü bir anda. Salın salın salın. Abi öleceğim ben ya. Öldüm maalesef arkadaşlar. Vallahi öldüm. Küçük bir arkadaş hesaplaşma hatası yapmışım. Hesaplama hatası işte. Ne hesaplaşması? Şu okçular benim indirmem lazım bir saniye. Abi tek atış indiriyorum okçuları. Uf. Mükemmel bir şey ya. Vallahi bayağı benim arkadaş okçuyum. Bir tane daha büyücü bastım arkadaşlar, o gelsin. Ama büyücü korumak için arkadaş mecbur milyonlara beraber sallamam lazım. Olsun arkadaş, sıkıntı yok. Saldırırız. Yani tekrar arkadaş bunlar geliyor. Bunlar okçu var mı bu arada? Yokmuş tamam, bak ben şimdi arkadaşlar şey yapmanın tam zamanı. Gel bakalım büyücü. Okçu falan hiç kalmasın ya. Direkt bunu öldürmek istiyorum. Hepsi ölür mü? Abi çok güzel sürmedi arkadaşlar ama yine de olsun.
Bakın arkadaşım okçu konuşmaya hepsi direkt. Bak görüyor musunuz? Abi mükemmel. Vallahi mükemmel ya. Şu Pyroblaze arkadaşlar bozuk. Vallahi bak bozuk ya arkadaşlar. Vallahi bozuk bakın. Bir dahaki arkadaşlar hangi Pyroblaze kostüm alayım arkadaşlar? Bir dahaki videoda onları görmem lazım. Zaten arkadaşlar bir tek dev kaldı. Dev Speed bir de arkadaşlar madenci kaldı yani. Muhtemelen arkadaşlar onları alırım. Şu anda 3 tane karakterimiz Pyroblaze kostümü var. Bakın Pyroblaze arkadaşlar Savage kostümü var arkadaşlar şu an. İki yeni kostüm. Savage ise arkadaşlar madenci de var, haberiniz olsun. Okçu gel bakalım. Gel. Zınk. Abi çok iyi var ya. Ama biraz daha değişikler görüyor musunuz? Bunlar hani arkadaş klasik modda Sword'a fakar saldırısı var ya. Orada karşısına çıkmış da abi vuramıyorum ki ben bunlara. Bunlar arkadaş counter büyücü kesinlikle. Bir tane daha bir büyücü asıyorum. Aa bak büyücü basmış. Hasarlar çok düşük bu arada bunların da ya. Valla. Düşük dedim. Evet. Öleceğiz arkadaş şimdi bir dakika. Alacağım şey düşmemiz lazım. Bir dakika. Ben arkadaşıma okçu alıyorum. Şöyle migiklerimi kafasına falan fırlatacağım şimdi. Oğlum ölüyoruz lan. Geri çekin, geri çekin, geri çekin. Abi çok kötü. Oo arkadaş bakın gördünüz mü? Dev geldi. Abi dev geldi şu an. Abi biz ne yapacağız bir dakika. Arkadaşlar o yüzden adam asamadım ben ya. Arkadaşlar ben daha önce oynamamıştım ama. Ben arkadaşlar önce bu misyonu oynamamıştım ama arkadaşlar videolarını falan izlediğim için biliyorum. Numara arkadaşlar bize küçük birlikten gelecek söylüyorum arkadaşlar, bir yandan sürpriz olarak bir sürü bir tane de getiriyor. Ama arkadaşlar şimdi en iyisi muhtemelen. Abi ben fırlamadım ki bunları şimdi. Doğru. Ben kılıçları fırladım ama arkadaşlar. Valla. Bunlar arkadaşlar en iyisi Solaf iyi gidiyor ama. Neyse biz Pyroblaze'i orada yapalım arkadaşlar. Hem Soda olsun hem Okçu olsun hem de Magic Kill olsun. Böylece Pyroblaz'ın gücünü herkese gösteririz. Sıkıntı yok olsun arkadaşlar. Pyroblaze birinci güçlü olsa yine güçlüdür. Mesela arkadaşlar şöyle alalım bunu. Bakalım ne kadar güçlü olsa da güçlü mü bakalım yine de. Ama arkadaşlar bayağı az hasar veriyorlar ya. Görüyor musunuz? Yani güçlü oldukları için yani bir zahmet yani arkadaşlar. Mesela büyük adama daha fazla zarar şey verir, hasar verir. Abi kılıçlı basma, kılıçlı basma ya. Alışkanlık olmuş arkadaşlar. Vallahi her zaman da kılıçlı basıyordum ya. Ben malzemeleri yükseltmedim bu arada ya. Full arkadaşlar okçuya ve büyücüye yatırım yaptım ben. Sen gel bakalım, saldır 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 gençler saldırın. Tüm arkadaşlar okçular şuradan indirmem lazım. Abi çok güzel. Mükemmel. Seni arkadan vurursak ya vuramıyor ki arkadaş buna ya. Vallahi vurulmuyor. Baksana bana saldırıyor bir de.
Lan sen kime saldırıyorsun lan? Tamam sen arkadaş olsun şimdi bizimkinden. Tek patlayacak çünkü. Öldür bir tanesini. Öldüremiyor ki de yani şimdi. Neyse biz patladık, sıkıntı yok. Ben önce düşman geldi zannettim ya. Tamam arkadaşlar, yine arkadaşlar full okçu ya. Ama arkadaşlar böyle büyücüyle basacağım şimdi. Bastım bile. Şöyle arkadaşlar zınk, tamam arkadaşlar, normal direkt GG oldu. Abi yani. Eğer beni öldürürseniz patlarsınız siz de. Bunu siz istediniz maalesef. Hemen arkadaşlar benim tam okçu basmam lazım. Bir yerden de gelecek çünkü arkadaşlar. Dikkatli olmak şart. Bir tane arkadaşlar sol defa alacağım arkadaşlar. Devin arkasına geçeceğim. O taktik yapacağım arkadaşlar zaten. Biliyorsunuz yani her zamanki taktik. Devin arkasına geçmek arkadaşlar. Bu en iyi taktiktir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu zaten arkadaşlar hangi devre gelirse gelsin kazanırsınız. Tabii o arkadaşlar bizim imkansız diye geçtiğimiz 4 seneci misyon muydu, 3 seneci misyon muydu? Ama onun tanesi vardı arkadaşlar. Dengesi geçmek imkansızdı. Eğer arkadaşlar orada okçu olsaydı arkadaşlar biz çok rahat bir şekilde yenerdik onu. Çünkü onun saldırısı aşırı fazlaydı. Manyak gibi saldırısı vardı arkadaşlar onun. Arkadaşlar görüyor musun? Bizim minyonumuz da kocaman bunların yanında ya. Vallahi. Tamam ona da öldüre dursun. Bizim minyon biraz büyümüş mü? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Yani misyon ama adamlar çok küçük olduğu için herhalde bana öyle geliyor. Zaman geçin sizin, olur ne olmaz ya. Bir tane fazla arkadaş Mega 2 basmaya gerek yok ya. Hiç gerek yok hatta. Zaten sadece bir tane Mega 2 ben kontrol edeceğim yani. Diğerlerini alamamız kontrol etsin. Saldırın saldırın. Beni öldürmesin onlar. Zınk. Abi çok mükemmel. Lan oğlum nasıl ölmediniz? Mega o kadar iyi değilmiş arkadaşlar ama iyi de arkadaş bayağı iyi yani. Aklını yemeyin şimdi. İyi değil ama arkadaşlar yine de iyi. Evet, iyi değil ama yine de iyi. Türkçemiz arkadaşlar. Tamam birazdan gelecek araba dev. Bekliyoruz halen. Daha gelmedi neyse. Bir tane okçu alıp bunların işini bitireyim yine. Gelin zınk zınk. Lan lan. Lan bir anda hareket ettiremedim mouse'u. Mouse diyorum ya. <laughs> Telefon ekranı işte. Ne oldu lan bir anda öyle? Sen şey yapma sakın. Şu anlık gücünü kullanma. Saldırın saldırın artık salmaz zaman. Birazdan arkadaşlar gelecek. Temkin olmak şart. Aman diyeyim. Aman diyeyim cidden adam aman diyeyim. Abi çok güzel bak teleport patlamasından oluyor arkadaşlar çok güzel. An geldi arkadaşlar def. Bir dakika ekranı kurtarmam lazım bir dakika. Gelsin bir. Abi görüyor musunuz yani oyunun en büyük devi arkadaşlar sanırsam bu ya. Yani en büyük ot devi daha doğrusu söyle diyeyim sizlere. Hemen arkadaşlar sola alıyorum. Ne saldıracağım. Altın var bunu ya saldırısı yavaş. Yani küçük olsa muhtemelen saldırısı daha yavaş hızlı olur arkadaşlar aynı şeydeki gibi. O 3. Misyon muydu 4. Misyon muydu arkadaşlar sürekli unutuyorum. Arkada okçu salmış herhalde bak ya.
Bunun zaten etmesi var mı acaba? Vallahi bilmiyorum şu anda. Oğlum büyücü gitme lan şimdi. Vallahi yanarsın bak. Neyse arkadaş Pyroblaze işaretlemiş olurum ben de. Şu anda evin canlı yerse gitmiştir herhalde ya. Oğlum oha lan büyücü nasıl hasar gelmedi? Arkasında çok güzel. Şu an var ya. Bitti. Bu kadar basit yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar direkt işaretlediğiniz zaman iş bitiyor. Para bize arkadaşlar yani diyecek bir şey bulamıyorum yani. Neyse. Hemen arkadaşlar sonraki misyona geçiyoruz. Arkadaşlar normalde 85. misyon oynayacaktık ama maalesef ben daha önce oynadığım için şu anda oynayamıyoruz. O yüzden arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz. Yani video şu an kaç dakika oldu bilmiyorum da. Ya da bir tane daha misyon oynasak ya. Bir arkadaş bakacağım bir dakikada güzel misyon varsa oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika bakayım ben. 100. misyon var arkadaşlar. Oturan misyon falan diyor da. Bunu mu oynasak acaba? Ya da boş ver arkadaşlar. Bunun sonraki videolar falan saklarız. En iyisi arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar Pyroblaze kostümü aldık. Ondan sonra arkadaşlar onlarla birlikte bir savaş denemesi yaptık arkadaşlar. Bir tane misyon denemesi yaptık. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız videolar kanalıma ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.